Kapı mı kapandı?
Hı hı.
Güney.
Evet.
Geldi. Hoş geldin oğlum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyice ayaklanmışız.
Bu çok istediğim evi tuttuk.
Hmm, hayırlı olsun.
Bir boya badana işi var. Hemen taşınacağız. Babam bugün nakliyecilerle de konuştu. Anlaştı. Seni bekleyemedik biz. Yedik. Sana hazırlayayım mı, aç mısın?
Yo, kulüpteydim ben.
Gel gel.
Efendim anne.
Sorma başımıza geleni.
Biliyorum.
O mu söyledi?
Bugün şirkete geldi.
Ulan ne inatçısın be? Ben indiririm diyorum sana.
<clears throat> Ne çok konuşuyorsun be oğlum, bir sus ya.
Büyük hata ettin oğlum. Vermeyecektin o parayı eline. Bak gördün mü, uçtu gitti. Bir de kızdın bana paranın tamamını ona vermedim diye. yirmi sekiz binin hepsini verseydik hepsi gidecekti.
Doğru söylüyorsun. En azından sekiz bin lirayı kurtardık, cebimizde kaldı.
Allah razı olsun anne. Sen bu kadar ileri görüşlü olmasaydın şimdi benim sekiz bin lira daha borcum olacaktı. İyi ki de saklamışsın o sekiz bini. Gerçekten teşekkür ederim.
Kuzey, annem öyle bir şey değil.
Ay sonuna kadar paranı ödüyorum koç. Merak etme. Ali!
Kuzey!
Şu elindekileri bırak dışarı çıkalım. Darlandım.
Kuzey!
Ne haber?
İyidir.
Ali!
Biz çıkıyoruz. İyi akşamlar.
Ali, mukayyet ol şuna, dövüşmesin.
Merak etme Sami amca.
Ya da boş ver. Ne yerse yesin, bulsun belasını. Adam olana laf bir kere söylenir. Biz buna bin defa söylüyoruz, dinlemiyor.
Ali!
Geldim.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ee, ne zaman taşınıyoruz?
Boya badana bitsin. Ben de bir temizlik yapayım hele.
Niye öyle bakıyorsun baba?
Kardeşinden o parayı alırken utanmayacak mısın?
elli kere söyledim istemiyorum diye. Kendisi ısrarla vermek istiyorsa ben ne yapayım?
Yan cebini göstererek söylersen vereceğim der tabii.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir yardım edelim dedik, başımıza gelene bak.
Bana bak. O takım elbiseyi giydikten sonra iyice sesin yükseldi senin. Kısmasını bilirim ben o sesi.
Çocuğun dört yılda biriktirdiği para bir günde gitti. Ağzını açıp tek laf etmiyor. Sen hala üstüne gidiyorsun.
Hayatını borçlu o. Kardeşine borçlu. Dört yılın tazminatı yirmi sekiz bin lira mı? Sekizini de kıyamamış, saklamışsın utanmadan.
Ya bu çocuğun acil bir şeye ihtiyacı olsa?
Yeter! O paradan konuşmak istemiyorum artık. Tamam mı?
Borçlu olan Kuzey değil. Sensin sen!